Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Erangel'dayız dostlarım modda. Lan düştüğümüz yere bir bak ya. Gir abicim gir. Şunu bas abicim kendine. Tamam. Oo. Çok güzel. O gitti. O ne? Oynuyor mu? O da gitti. Şunu ver abi. Bu da bas abi. O da gitti. Aferin. Adamsın. Acaba o son adamları bulabilir miyiz? Vallahi kimseyi de göremiyorum. Acaba nerede bu adamlar? Ver abicim ne varsa. Şohi. Tamam. Ay. A V M verdi. Tamam. Ver abi ne varsa. Kartımızı da aldık. Duydum. O gitti. Duydum. Çok güzel. Temiz. Ver abicim sende neyin varsa. Tamamdır. Bölge temiz kalır. sekiz kill koparabildik. Güzel. Fena değil. Videoyu buraya kadar izleyen canlar, burayı temizlemenin şerefine videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Adamsınız. A V M'mizi de aldık. Kendimizi fırlatabiliriz aga. Şöyle şu tarafa doğru. Tamam. Devam. Seri bir şekilde gitmemiz lazım. Bir araç yok mu ya? Ha, buggy bulduk. Devam. Devam bakalım, devam. Basıyor bu arada. Ee, school dolu gibi. Buralarda falan ne olmuş böyle ya? Adam göremedim. Tamam. Oyun çöktü oğlum. Ee, Toki dolu. Vuramadık ya la. Ha, fişek attı bir de lan.
Adamsınız. Çok güzel. Bir fişek attılar benim için. O yana orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. O gitti. Diğer nereden? Oh çok güzel. Bir de şimdi fişeğimiz geliyor. Çok güzel. on dördüncü kilimiz oldu. yirmi yedi kişi yaşıyor canlar. Gelen giden falan yok mu ya? Ananı avradını. O bize nereden sıktı lan? Göremedim ben. Gördüm galiba. Çok güzelsin lan. Niye çıkamadık lan? Çok güzel. A V M ile vurduğumuzu affetmiyoruz ya. sekiz x verdi, gayet iyi. Daha gelen olur mu diye bakıyorum da. Daha gelen de olmayacak gibi. Devam abicim. Şundan da aracımızı alalım. Ondan sonra da gidelim bakalım. on altıncı kilo oldu, on yedi kişi yaşıyor agalar. Hadi bakayım. Alan nerede? Alan köprüde agam. Şu kaldırmada sanki bir şeyler var gibi hissettim ya. Son saniye. Boş mu? Tamam. Öyle olsun. Şurada bir kaldırma vardı. Acaba orada adam olabilir mi? Buralar bir kasmıyor değil ama. Vallahi hem de iyi kasıyor ya. Ananı avradını. Ne yapıyorsun burada? Oo. Bu arkadaşımızda da A V M mermisi varmış. Kral. Severiz. Şunu at. Şunu at. Tamam. Bunlar ne yapıyor lan? Araç sesi duydum lan.
Bunu yakaladım. Gitti. Çok güzelsin. İşte bu. Burada bir ve kaç attık bilmiyorum ki. yirmi iki kill'deyiz canlar. on bir kişi yaşıyor daha. Çok güzel gidiyoruz. Şu ileride en son bir fişek attılar. Onu gördüm de. Nereden attılar bilmiyorum ama. Tamam, bunu da aldık. Devam. Kartımızın dakikası bitmiş. Son on kişi. Ben burada bir buggy sesi duydum ama. Hah. Devam abi. Çok kasıyor bu arada. Aha, fişeği de gördüm lan. Aha. Uy. O ne? Bilmiyorum. Hah. Rezonu receza. O ne lan? Gir abi şu içeri. Adam şeyde mi kalmış, ben anlamadım onu. Bu adam spam. Çok iyiyiz be. yirmi beş kill. Son beş. Videoyu beğenin canlar. Ver abi neyin varsa. Drop da burada. Drop'ta da hiçbir şey yokmuş bu arada. Alan da karşıya mı verdi lan? Devam abi. İlk başta şu modun oraya bir bakalım. Adam var mı diye. iki diyor lan. üç diyor oğlum. dört diyor. Bence bu adamlar bize gelecek zaten. Biz direkt karşıya geçelim abi. Geliyor bir tanesi.
Ne yapıyor la? O diyor biz niye vuramıyoruz onu anlamadım. Adam dönüyor ediyor. yirmi yedi kilo oldu canlar. Son iki gayet iyi gidiyoruz. Ama orada bence bir kişi daha vardı. O bir kişi nerede? Ve beklemeye değer mi? Biraz bekleyelim. Olsa çıkardı bence. Devam. İleride drop düşüyor ya. Son iki, iki, iki kişi arkadaşlar, yirmi yedi kill. Buraya kadar gayet güzel getirdik. Buraya kadar izleyen canlar, videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Cansınız. Hadi bakayım. Aha. Araç geliyor bak karşıdan. Yılın vuruşu olur mu? Drop'ta adam var mıdır ki? Bakıyorum da. Bence biz şu tepeyi alalım al abi. Gördüm adamı. Öldün kardeşim, geçmiş olsun. Hah. Geçmiş olsun. Oradaki H S'leri yemesi güzel oldu. Şu alanın ortasına alalım. Son bir kişi kaldı. Kardeşim bize şu bombaları falan versen. Boş ver. Tamam. Son arkadaş nerede? Son arkadaşı A V ile vursak nasıl olur? Bence çok tatlı olur da. Ha, aracını gördüm. Arkadaşı bir görebilirsek her şey çok güzel olacak. Ucu olabilir mi? Olur mu? Olur. Adamı göremiyoruz ki abi. Alan verdiğine. Neredesin be abi ayran? Nerede la bu adam? Vallahi göremiyorum. Şu demir tellerin üstünde olabilir mi diye bakıyorum da. Onun üstüne aslında biz alsak daha iyi olur da. Hayır lan hayır. İbni onun üstünde ya. Adama bak. Al kardeşim. Bir de biz atalım. Nasıl? Al kardeşim. <laughs> A V M olmadı ama güzel bir bombayla gitti. Abi çok iyi ya. Oyun sonu efsane bir bombayla bitirdik. Böyle ne denir? N B A tadında çok güzeldi. Hemen hızlıca sonuçlara bakalım. Agalar yirmi dokuz kill, üç bin beş yüz yirmi sekiz hasar. Çok güzel bir maçtı bence. Videoyu buraya kadar izleyen canlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Adamsınız, cansınız.